Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle bir oyun oynayacağız.
Oyunun adını bilenler yorumlara yazsın.
Vallahi ben de bilmiyorum, kendisi de gel, gel yapak dedi. Şimdi ben de bu oyunu görmüştüm ama ismini bilmiyorum. Şimdi
Yalnız ben hala yaratıcıdayım ha. Beni hayatta kalmaya alsan.
Tamam.
Sen yaratıcıda kal.
Şimdi seni yaratıcıya alacağız.
Hayır, kendini yaratıcı ya.
Oğlum ben hayatta kalmaya geçtim. Bir dakika o zaman. Hayatta kalma.
Dur, ben de hayatta kalmadayım. Sen şimdi kişisel oyun modunu şey yap. Yok lan, ben daha şey yaratıcıdaymış.
Hı, oldu mu?
Tamam, oldu.
Şimdi 1 mi 2 mi 3 mü?
3. 1 ile 2.
3. Tamam. 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
2. Oo güzel ha. 1 de fena değil ama. 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
Oy çok güzel bir şey seçtim. 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
1. Aa çok kötü.
Ha, deri mi geldi?
Yok. 1 mi 2 mi 3 mü? Bu senin silahın olacak.
Oo, bu önemli. 3.
Ay. Bir dakika. Tamam, 3'ü biliyorum. Bir dakika, sen yine arkanı dönsene. 3'ü yanlışla şey yaptım. Tamam. Tamam. 1 mi 2 mi 3 mü?
Ney bu?
Bu senin okun olacak.
Okum.
He, ok. Ya da çok kötü bir şey de gelebilir.
3.
Ay!
Ya ne geldi ya?
Aa, söylemem. Şimdi bu senin yemeğin olacak. 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
İyi. İdare eder. Şimdi bu senin savaşacağın yaratık. 1 mi 2 mi 3 mü?
Abu.
Bu arada hepsi güçlü ha.
2.
Sen bittin. Şimdi kaç tane olacak? 10 mu? Ya 1 mi 2 mi 3 mü?
Ya bari az olsun ya. Şıklar ne? 10 100 bin falan mı? Ya
Yok, onları yapmadım zaten, düşük. 10 ya 1 mi 2 mi 3 mü?
En fazla ne kadar en fazla?
En fazla 40.
Oha ya. 1.
Tamam. Şimdi sana eşyalarını veriyorum. Bu da savaşacağın yaratık.
Gel. Neyi görmüyorum.
Vardın.
Oha ama ya. Kaç tane?
Sen biri seçtin değil mi?
Neydi?
He, tamam. Şimdi dur. Şimdi sana setlerini vereyim. Buraya atıyorum. Al ilk bu.
Lan ben şeyden öleceğim. Dur lan.
Dur.
Tamam.
İkincisi bu.
Ya abi ya. Uy.
Üçüncüsü bakayım. Bu.
Uy nedir ay?
Dördüncüsü
Yani. Yani.
ve silahın da
Lan güçlü bir şey olsun. Yani. Bilemedim. Kötü.
okun.
Oku.
Mükemmel okun.
Oğlum ok değil bu, özel eşya lan.
<coughs> Neyse işte boş ver artık, kendine çekersin yaratıkları. Yemeğini verelim. Al bu. Ha bırak lan beni.
Oğlum yemek gitti lan. Yemek yok oldu lan.
<laughs> Adam aldın hadi hadi.
Bu şeyin içine mi girdi? Ha?
Adam yok oluyor.
Lan öleceğim ben, gel ben kurtar lan. Oğlum donuyorum ben.
Neyse senin şimdi yer savaşacaksın.
Kaç tane?
Şimdi yemeğin tavuktu.
Ya abi ama ya.
Bu vardın ve öbürü de 10. Yani 10 vardığında savaşacaksın. Dur.
Hepsini aynı anda koyma bari, tek tek koy ya.
Yapacak bir şey yok oğlum. Hepsini aynı anda <laughs> koyacağız. Neyse o zaman ben buraya 10 tanesini spamlayayım.
10 tane.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben köylü Lan.
Sen neredesin? Oy, büyük savaş. Evet arkadaşlar video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya ama ya.
<laughs>
Bundan